Bebe. Hı. Plan yaptın değil mi oğlum?
Yaptım abi, yaptım. Merak etme.
Aslanım.
Adamlar yattığım yere kadar gelmiş. Sen ne anlatıyorsun bana ya? Ne anlatıyorsun?
Kardeş bir sakin ol. Ben sana en başında ne dedim he? Gel dedim bizim yerimize, sakin sakin otur dedim. Sen ne yaptın? Kafanın dikine gittin oğlum. Mekanlarımızı tercih etmedin.
Sen bana ne dedin asıl? He? Sen saklan ben halledeceğim demedin mi? Neyi hallettin? Neyi hallettin? Adamlar boza pişiriyor.
Aç pencereyi dışarıya bak lan. He? Kaç kişi var benden seni koruyan? Biz dediğimizi yaparız oğlum. Senin kılına zarar gelmeyecek, tamam mı? Tamam ulan, sıkıldım ben bu konuşmadan. Kapat telefonu. Senin sinirlerin bozulmuş. Kapat ulan, kapat. Ne vallahi billah, kapat. Peynir kapana oturdu. Fare de geldi mi bitti bu iş. Vay lele, vay lele. Vay lele, vay lele.
Sana söylemesi kolay. Senin peşinde değiller tabii. Tereyağından kıl çeker gibi aldın kendini mevzudan. Biz burada canımızla uğraşıyoruz. Canımızla uğraşıyoruz burada.
Abi kimle konuşuyorsun?
E benle konuşuyorum, e benle. Ver şunu ver.
Abi yavaş öleceğim.
Geldiler. Biliyordum.
Bebe, yavaşlayacaksın değil mi oğlum? Tak kemerini tak.
Abi. Abi duracak değil mi?
Oğlum. Durmayacak.
Uşak Allah Allah deyip geçer genç Osman.
Bebe.
Oh, oh.
Silahlar!
Sizin... Abi insene. Bebe arabalar bebe. Bebe çarpacak bebe. Hazır ol, hazır ol.
Cümlesi önünden kaçtı oh.
Grayder, grayder, grayder. Dur, dur, dur.
Kelle koltuğunda
Tamam. Kes. Tamam, tamam, tamam.
Allah Allah deyip geçer genç Osman oh.
Tamam, tamam, tamam. Tamam, sakin, sakin.
Teslim olduk, tamam.
Bağdat'ın içine girilmez yastan, her ana doğurmaz böyle bir arslan oh. Kelle koltuğunda geliyor Kars'tan, Allah Allah deyip geçer genç Osman oh.
<laughs> Yemin ederim çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Oradan adamları izle. Yaldır yaldır gel buraya. O iki arabanı paramparça yapıp buraya geç. Sonra bu manzarayla karşılaş. Çok iyi plan ya. Çok iyi plan lan.
Beline bağlamış ibrişim kuşak oh. Askerin içinde birinci uşak, Allah Allah deyip geçer genç Osman oh. Oh oh. Bağdat'ın kapısını genç Osman açtı, düşmanın cümlesi önünden kaçtı oh. Kelle koltuğunda 3 gün savaştı, Allah Allah deyip geçer genç Osman oh. Oh oh.
Bence teslim ol.
Bağdat'ın içine girilmez yastan, her ana doğurmaz böyle bir arslan oh. Kelle koltuğunda geliyor Kars'tan, Allah Allah deyip geçer genç Osman oh.
Toplayın silahları. Bana bak, bana bak, bana bak. Utandın mı?
Utandım lan bebe. Utandım.